Galatasaray'ın orta sahaya yeni bir isme ihtiyacı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve şimdi önümüzdeki birkaç saniye içinde İstanbul'da parlayabilecek bir ismi sizinle paylaşacağım. yirmi yaşındaki Umut Tohumcu Galatasaray'ın transfer listesine eklendi. Hatta bundan da fazlası, kulüp gözlemcilerini onu yakından izlemek için Almanya'ya gönderdi. Tohumcu her iki ayağını da iyi kullanabiliyor. Ayrıca oldukça çok yönlü. sekiz numara, on numara ve hatta sol kanatta bile oynayabiliyor. Tohumcu, Hoffenheim'da ve Almanya U yirmi bir milli takımında forma giyiyor. Ve burada da önemli bir rol üstleniyor. Değeri ise sadece beş milyon euro. Tam da Galatasaray'ın ihtiyaç duyduğu oyuncu profili. İyi, genç ve düşük maliyetli. Daha önce de söylediğimiz gibi kulüp gözlemcilerini çoktan gönderdi ve transferi hızlandırmak istiyor.